Selamünaleyküm, ben Hamza İnanç. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu arkadaşıma hediye, hediye hazırladığım serisindeki son video ve bu videoda en büyük hediyeyi hazırlayacağız arkadaşlar. Öncelikle e, videoya tıkladığınız için teşekkürler. Evet. Niye bilmiyorum, teşekkür edesim geldi. Neyse. Arkadaşlar bugün bugün e, tam olarak bitiriyoruz artık her şeyi. Ve mutluyum yani açıkçası. Sonunda kurtulacağım e, bu Minecraft'tan bir süreliğine. Yarın çok güzel bir Brawl Stars videosu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ama gel yani çekmeme ihtimali de var tabii Brawl Stars. İnşallah çekeriz. O yüzden siz yine de takip edin. E, bekleyin. Gelebilir. E, bir dakika. Olmadı. Şimdi arkadaşlar yemeklerimin pişmesini bekliyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün devasa maden yapacağız. Yani nasıl maden yapacağız? Elmas kazacağız. Demir kazacağız. Demire gerek yok aslında ama. Elmas kazacağız. Sonra ne yapacağız? Wither'ı keseceğiz arkadaşlar. üç tane kuru kafasını toplamıştık videomda. Ee, bu arada arkadaşlar bugün videom yayınlanacak. Tabii size dün. Dün videom yayınlandı. Ee, saat on dörtte yayınlanacak. Şu an daha yayınlanmadı. Ben stok çekiyorum yarın için. Bugün bir yere gideceğim. O yüzden arkadaşlar e, dün attığım videoyu da izleyebilirsiniz. Gerçekten o video da çok güzeldi. Demir Golem Farm yaptım. yedi dakika kısa bir videoydu. O yüzden izleyebilirsiniz. Tavuklar pişmek üzere zaten. Yani arkadaşlar yemeğim bitti artık. Yemek lazım bana da. Ee, çok güzel bir maden bulduk dünkü videomda. Yani Demir Golem Farmı videomda. O madene gireceğim. Bakalım nelerle karşılaşacağım. Hemen şunları alayım. Bir tane daha pişsin. Bitti. Hemen geliyoruz. Hepinizi aldım. Ve son olarak da burada. Bitti. Şimdi madene gideceğiz. Arkadaşlar. Bir dakika. Şu mouse'u ortaya alalım. Bir de artık şunları yazayım. Ve evet arkadaşlar hepsini yazdım. Arazi, düzleş, arazi düzleştirildi. Yeni yıl ağacı bitti. Bunların videosunu çekmedim. Kazma heykeli, şeker kamışı, kaplama, demir farmı, başarı mekanı, devasa maden, elmas fener. Evet, bu videoda ne yapacağımızı artık anlamışsınızdır. Elmas maden yapacağız. Pardon, elmas fener yapacağız. Evet. Şimdi hemen aldım küreğimi. Şuradan aşağı bodoslama kazıyoruz. Ve evet arkadaşlar bir tane maden buldum. Derin galiba. Öyle gözüküyor. Ve ilk elmas siftahımızı yaptık. Kaç tane çıktı? Bir tane. Ayıp ettin kral. Şimdi aşağı inersem daha da çıkamam diye düşünüyorum. Bakalım elmas. Şu blok. Birazcık blok kazalım. Elimizde blok olsun. Yani arkadaşlar bir iki stack elmas kazıp çıkmayı düşünüyorum açıkçası.
dokuz tane el, dokuz tane elmas da yeter aslında yani. Yani elmas fener de zaten asıl büyük olay zaten fener olması. Sonra ben onu zaten demire çeviririm. Hayda, bu ne arkadaşlar? İki tane oldu. Arkadaşım birazcık elmas verir misin ya? Hayır, Night Vision'ım var, yine de göremiyorum önümü. Aa, vallahi elmas var. Gel kral gel. Arkadaşlar istediğiniz her şeye sahip olun. Elmas görürseniz almak zorundasınız. Bir, iki, vallahi çok çıkıyor. Uhu, işte bu. Bakalım kaç tane çıkacak. üç, dört, beş. beş tane kırdım, on beş tane geldi. Çok iyi be. Şimdi artık aşağı inmem gerektiğini mi anlıyorum ben? Hmm. Aşağısı derinleşiyor mu bilmiyorum. Şu küreği at. Ok at. Çapa git. Heh. Atlıyorum ya, ölmem herhalde. Yani üç buçuk kalp gitti. Çok da bir şey değil. <gasps> Elmas. Zombi. Aa, lan daha da elmas. Bir dakika. İskelet vur. Çok güzel. Kral iskelet sana vuruyor. Ben mi vurayım illa ya? Bekleyin arkadaşlar. Hayır, canım gitmiyor ama elmas kıracağım tam. Bunlar geliyor. Yani kardeş canım bile gitmiyor. Bu arada benim P V P çok iyi. Hemen şöyle elmas. Çok güzel. yirmi oldu. Şu üstte de var biraz. Gel hele gel gel. Bu ne ya? Aimbot kullanıyor arkadaşlar ha bunlar. Baksana. Terbiyesiz ahlaksızlar. Az bir durun, abiniz elmas kazacak ya. Hop. Bir. İki. İki tanecik mi yani? <sighs> Neyse. Birazcık creeper patlı. Şaka yaptım. Elmas mı o, zombi mi? Zombiymiş. Aa, balçık. Bana senin balçıkların lazım. Kral nasıl öldün? Ee, Şu an nedense elmas gördüm. Tam göremiyorum diyecektim. Gördüm bir tane. Bir tane misin? Kral sen ciddi misin ya? Bir tane ne? Arkadaşlar bir durun ya. Az bir durun ya. Bir madene gelmişiz. Rahat rahat takılalım. Hemen siz geliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Night Vision'ı hile olarak düşünüyorsanız hile olarak düşünmeyin. Optifine gibi düşünün. Optifine'da hani insanlar kendine bir şeyler yapıyor. Bu arada ben mobilden oynuyorum. O yüzden Optifine kuramam. Ee, hani böyle etrafı görüyorlar. Aynı Night Vision gibi. Hatta Night Vision'dan bile daha iyi. E ben de Night Vision verdim yani. Her yer meşale olmasın diye. Çünkü arkadaşlar meşaleleri harcasak kömürleri zaten bittik bir. Arkadaşlar zaten benim yanmadığımı biliyorsunuz önceki videodan. Pardon, iki gün önceki videodan. Aha, iki iskelet fight'ı. Ben sağdakini tutuyorum. Sağdaki kazanırsa like atın, soldaki kazanırsa abone olun arkadaşlar. Kral bir dur ya. Aa, soldaki kazandı. Abone olun arkadaşlar. Evet. Çok iyi. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Işınlanıyorsunuz mu yanıma ya? Az bir durun. Da burası çok kötü bir maden ya. Bulduk bir yerde. Yerde yer ol. Bir tane creeper yok mu? Var. Creeper şu arkamda patla da kurtul be, kurtar beni. Çok teşekkür ederim. Hop buraya gittim. Şimdi sağ mı sol mu? Solda gidecek yer yok. Sağ. Ya lütfen lav gölü değil. Beni güzel bir yere götür. Hoppa su. Dur ya belki lazım olur. Şurada birazcık obsidyen kırayım. Üç tane kırsam kafi. Oğlum ne kadar hızlı kırıyorum lan. Vay be. <coughs> Elhamdülillah. Şimdi burada bir şey yok. Mineshaft bulsam bir tane güzel. <coughs> Öksürük tut. <coughs> Öksürük tuttu arkadaşlar. Ya bak burada nasıl elmas olmuyor? Eksi kırk dört değil mi ya? Aa. Uhu, son anda gördüm bu madeni. Burası bizim geldiğimiz yer mi? Evet. Ben o kadar yolu boşuna gitmişim arkadaşlar. En azından şöyle düşünün. Burada iki tane görünürde elmas kaçırdım. Oo! Kaç, kaç tane var? Sekizli elmas. Uhu, işte bu. yirmi beş tane vardı galiba. Evet, bayağı çıktı. yirmi altı tane falan çıkmış. Bulduğumuzun iki katı. Yok, on altı. Matematiğimi yiyeyim ben. Tabii on beş tatil ya arkadaşlar. Ders kitabına dokunmadım bile. Burası nereye çıkıyor? Daha önce gittiğimiz bir maden değil mi? Yani yüzde bir milyar. Etrafa da blok koymuyorum ki ben hiç. Uhu. Buralar iyi. Bir dakika, bu sefer soldan gitme şansımız yok. Ya arkadaşlar, ben bir mineshaft bulup geliyorum. Arkadaşlar bir tane mineshaft buldum, böyle küçük gibi görünüyor, bilmiyorum. Aa, zombi var, kaç. Aa, sandık. Tamam. Lütfen elmas. Bu ne? Derin lav yazar. Yani çok da önemli değil açıkçası. Ama alınır mı alınır. <clears throat> Şimdi buradan elmas bulmamız lazım. Hemen bakıyoruz. Güzel. Burada bir şey var mı? O elmas. Kaç tane? Bir. Bir tanecik. Ayıp ettin kral. Hmm, yok, oraya gidilmez. Hemen gidiyoruz. Bulacağız. Şurası, ha ben kırmıştım. Hapşuracağım. Hapşuracağım. <sighs> Mineshaft gerçekten yeterince büyükse ben bu tarafa doğru kazdığımda bir şey çıkar. Allahu Ekber. Şimdi bir dakika. Burası bir mineshaft mi? Mineshaft'ler çok değişik oluyor. Kral bu ne ya? Birazcık daha kazalım. O elmas. Vallahi elmas çıktı lan. Hiç beklemiyorum. Oho, birazcık daha elmas. Hiç beklemiyordum bu arada. Çok güzel. Arkadaş bu ne? Bir de sandık mı çıktı? Ne çıktı? Hiçbir şey çok. Sandık da sandık olsa bari arka. Ne haber kral? Hı, anladım. Öfke sorunları sezdim. Creeper gördüm sanki. Neyse. elli tane yetmez ya. En az bir stack bulmam lazım benim. Yani sonuçta büyük maden. Aa, iki tane mi? İsim etiketini alırım. Hadi senden güzel bir şey. Elmas iki tane. Yok etme laneti. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> Evet, çıktım madenden. elli yedi tane bulabildim. Artık ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar gideceğim. Nether'a ruh alacağım. Sonra da bütün oyun boyunca bir daha çıkmayacağım. Şaka. Ee, gideceğiz. Bakacağız. Ne varmış ne yokmuş. Onları koy. Yemin ederim arkadaşlar sırtım tutacak artık. Ne bakayım. Çerçöp sandığına bak arkadaşlar. Doldur da taşıyor. Balçığı koy. Kemik. Koy keseye. Başka zaten şunu koyarım. Yemin ediyorum arkadaşlar o kadar yoruldum ki. Sesim kötü geliyorsa burada zaten bir ses arttıracaklarım. Yani sesimi her türlü yüksek duyarsınız zaten. Şimdi bu kadar elmas var bizde. Bu kadar elmasla ne yapacağız? Kitapları kitap yerine koyacağım. Hop. Gel bakayım. Yemin ediyorum arkadaşlar o kadar yoruldum ki artık Minecraft oynamaktan. At ya. Tamam. Şimdi ya dokuz tane elmas alacağız ya da on dört, on dokuz ya da yirmi beş. Evet. Of çok fazla ya. yirmi beş değil ki otuz dört. otuz dört blok elması ben e, kesin bunu kesin. Bakayım kaç blok yapıyor. on beş. dokuz tane yapmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Elmaslar çatır çutur gitti. elli dört tane kaldı elmas. Yani en azından maden yaptık. Maden yapmasaydık hiç elmasımız kalmayacak. üç tane kalacak arkadaşlar. O zaman şimdi hemen nereye gidelim. Ya da ben de bir geliyor. Evet arkadaşlar sonunda e, hallettim. Wither. Ne Wither? Şey, e, ruh kumlarını kırdım. Şimdi hemen geliyoruz. E, koyuyoruz eşyaları arkadaşlar. Ne yapacağım? Yani direkt böyle öldüremem herhalde Wither'ı. Gücüm yetmez buna. Şimdi arkadaşlar nereden kır... Oha. Şeker kamışlarına bak. Çok güzel duruyor. Neyse. Şimdi ne yapacağım? Hemen bir madene gideceğim. Niye? Çünkü madende keseceğim arkadaşlar. Yani ben bunu hayatta kesemem. Sizce kesme ihtimali var mı? Hemen dar bir alana gidiyorum ve geliyorum. Ve evet arkadaşlar sonunda o an geldi ve çattı. Şimdi Wither'ı canlandıracağım ve keseceğim inşallah. Hemen koyuyoruz. Wither'ı en son ne zaman çağırdım? üç dört yaşlarındayken. Yok üç dört çok küçük oldu be. beş altı mıydı? Hatırlamıyorum. İlk tabletimin alındığı zaman Minecraft yüklüydü. O Minecraft'ta şehir kurmuştum. Bizim alt komşu misafirliğe geldiğinde demişti ki Hamza Wither'ı çağıralım mı? Ben de Wither'ın ne olduğunu bilmediğim için çağırmıştım ve tüm şehrimi patlatmıştı. Şimdi ondan intikam alacağım. Bam. Aa, bunun başarımı mı vardı? Şimdi birazcık geri çekilelim. Patlayacak. Bum. Gel. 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 Gel lan gel, korkma. Korkmasana korkak. Yalnız hayvan gibi vuruyor ha. Kapalı alanda olmak onun lehine bence. Kaçamıyoruz. Birazcık yemek. Öleceğim çünkü. Kalkan çekiliyken vuracağım yani. Göğüslüğe patlama koruması basmalıydım. Bu Wither iskelet falan çağırıyordu sanki ya can azaldığında. Öyle bir şey yoktu değil mi? Öyle hatırlıyorum galiba. Şimdi kral iki dakika dur. Bir canım dolsun. Bak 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 bak. Yemek yiyorum ya. Lan kalkan gitti. Ya lan burada. Hayvan herif. Ciddiyim. Wither'la karşılaştım lan bir anda. Ee, bu daracık alana girmiş. Orada bir şey yapamaz ki bana. Kral ne yapıyorsun? Allah'ın kitabını seviyorsun. Ne yapıyorsun orada? Çık. Vuracağım.
Aha vurdum. Yakalandın Wither'cık. Oğlum Wither'a da alacaksınız daha. Ha zombi, aferin sana. Değil salaklar, bana değil Wither'a. Ben nasıl ölüyorum ya? Evet, şimdi feneri craftlayacağım ve sonunda bitecek. Yemin ediyorum bu video yüzünden. Sarıdan mı yapayım, vallahi cam yok. Umarım yapılıyordur yani. Ya bir tane obsidyen unutmuşum. Bekleyin, hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, obsidyeni topladım. Şimdi hemen feneri craftlıyorum. Bu arada gittim şey de yaptım. Ee, cam da yaptım ve böyle yapılıyordu herhalde. Ve beş tane mi gerekiyordu? Ha, tamam, attım gitti. Ve şimdi ise arkadaşlar yapıyorum feneri ve artık sunucuyu kapatıyorum. Şaka yaptım. Sunucudan artık çıkacağım. Şu toprağı al. T N T yapmışım bir tane. Sanki patlatabileceğim de bir lira. Yemin ediyorum o kadar yoruldum ki arkadaşlar. Şimdi hemen craftlıyorum ve bitecek artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunda bitti.